Enteresan bir olay olmuş az önce. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu e, C H P'ye yakın, hani C H P'nin sayılabilecek bir televizyon kanalında, K R T'de adını da verelim, bir yayına çıkıyor. E, yayında e, meslektaşımız Kılıçdaroğlu'na sorular soruyor filan. Artık e, bir soru soruyor. O soruyu sorduğunda da Kılıçdaroğlu hadi iyi akşamlar diyerek yayını terk ediyor. Hazır mı? Hadi bir dinleyelim.
E, İngiltere ziyaretiniz e, bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı? Çünkü hep soruluyor sekiz saat işte e, yoktu, e, nereye gitti diye. Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim, sağ olasınız.
Dileyim.
Bir daha dinleyelim mi?
Evet.
Bir daha dinleyelim.
E, İngiltere ziyaretiniz e, bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı?
Enteresan çünkü.
Çünkü hep soruluyor sekiz saat işte e, yoktu, e, nereye gitti diye. Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Bu
Peki, çok teşekkür ederiz efendim, sağ
Dileyim.
biraz biraz bozuluyor değil mi Kemal Bey?
olasınız.
Bir dur, bir dur, bir duralım.
Bozuluyor mu? Direkt biraz mı? Biraz mı?
Evet.
Burada Kemal Bey'e bir operasyon çekilmiş. Bu arkadaş e, bu, bu televizyon kanalında işine devam edebilir mi? Bilmiyorum. Önümüzdeki bence etsin canım.
Etsin abi, ne olacak ya?
O anlamda demiyorum. Ama bu soruyu sorayım. Burada iki tane iki problem var.
Ama
Bunlardan biri şu. E, K R T'de Kılıçdaroğlu'na operasyon çekildi. Az önce gördük. Bu kez de bir...
Ne operasyon anlamadım ki.
hayır hayır. Belki de çanak soruydu, ne biliyorsun?
Hayır. Şimdi oraya geleceğim. İki dedim ya.
Ha.
Birincisini söylüyorum. Burada bir operasyon çekildi.
Soranın soyadı ne? Okunmuyor orada.
Kimin soyadı?
Savaş'ın.
Savaş'ın soyadı ne Onur? O da okumaya çalışıyor. Gö- yakın gözlüğünü tak. Ya ve bu Kerimoğlu galiba.
Evet.
He?
Şimdi bakın. Birincisi bir operasyon çekiliyor. Çok lakayt bir soru. sekiz saat kaybolduğunu söyleniyor. Şimdi bir adaya kaçar mısınız, gider misiniz diyor.
Ada dediği ne ya?
İngiltere. Adalar. Başka bir ada. Yani çok laka, yani meslektaşımız kusura bakmasın. Bir lakayt soru. İkincisi, az önce biz programın ilk bölümünde konuştuk. Masum Bey'le de bu konuda karşı karşıya geldik. Siz de hatta e, beni onaylayan bir cümle kullanmıştınız. Şimdi ayağına kadar top gelmiş, hem de K R T'de gelmiş. sekiz saatin hesabı soruluyor. C H P <coughs> üzerinden soruluyor. Şimdi hadi bana eyvallah deyip gitmek yerine Bir cevabı varsa,
Hop dur. Vallahi çok güzel cevap verebilirdi ha. Hop dur bakalım filan.
bir cevabı varsa, şimdi cevap verebilmek için bir cevabınızın cebinizde olması lazım.
Evet.
Çıkarırsınız cevabı, böyle bir yapıştırırsınız, herkes susar.
Bir daha dinleyelim bir dakika.
E, İngiltere ziyaretiniz e, bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı?
Kaç tane?
Çünkü hep soruluyor sekiz saat işte e, yoktu e, nereye gitti diye. Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Dileyim.
Sağ olun.
Onun daha evvelki konuşmalarından bir iki tane görsek daha rahat fikir.
Orçun, şey, o Savaş'ın mı? Savaş Kerimoğlu'nun mu?
Evet evet. Yani, yani ne konuşmuş da bize.
Ya so, so, sorun o değil.
Abi ne, ne nasıl bulalım şimdi? <laughs> Allah Allah yani.
Yine kaybolmanız. Bak bir daha bir daha verebilir misiniz? O en başta bir cümle var.
Veririz.
E, ona soruda yani so, soru şöyle başlıyor. Ona dikkat edelim.
E, İngiltere ziyaretiniz e, bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı? Çünkü hep soruluyor sekiz saat işte e, yoktu e, nereye gitti diye.
Tam burası.
Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ya ben ben o kadar kötü bir soru olarak görmedim bunu ya. Niye böyle
Ahmet Bey.
Ben şimdilik iyi
değerlendiriyorsunuz?
Ahmet Bey.
akşamlar diyeyim.
Şöyle
Peki, çok
Dileyim.
bak, ben bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Ahmet.
Ya şimdi
Soru güzel olsa Kemal Bey niye kaçtı?
yani e, biraz e, soru maksatlı gibi görünüyor ama e, Kemal Bey'e biraz alan açmak isteyen bir soru gibi geldi
Bana
Ama bir
bana.
da öyle geldi bak, açık söyleyeyim.
baş ama şöyle bak,
He?
Alan açmak istiyor.
Alan açmak istiyor ya.
eğer
Niye?
Evet, anlat diyor yani, söyle diyor.
Kızacak ne var bunda yani?
eğer niyeti oysa bile soruda bir e,
Bir, bir, bir problem var.
Hata var.
problem var.
Bir kekremsi bir durum var.
Neden o biliyor musunuz? Bir ara bir başka adrese kaçmanız, bir adaya, bu burada Kemal Bey'in canı sıkılmış ve gitmiş.
Yani, evet o biraz
Oysa ya bir dakika ya ne kayıp sekiz saati diye sözü alır, göğsünde yumuşatır.
doğru. Doğru. Ben ben tabii yani hatta biraz da arkadaşa da yani ne demek istiyorsun kayıp bilmem ne filan.
Aç bakalım biraz der. Aç aç biraz der.
Evet ne diyorsun dersin. E, hatta arkadaş da kendisini daha iyi ifade etme.
Ee,
Şimdi ben meslektaşımı biraz korumak istiyorum.
ha biz de koruyalım canım, bir şey demedik.
Kendisini daha iyi ifade etme imkanı da bulabilirdi belki. Hani biraz daha aç şu soruyu deseydi o da belki daha iyi e, ifade ederdi kendisi.
Kemal Bey bu soruya niye cevap vermedi? Ben öyle söyleyeyim size.
İşte tamam o da bir problem yani. Hakan Bayrakçı ne diyor?
Şimdi ben iki açıdan <laughs> sadece kısa yorumlayacağım.
Sen de iki açıdan.
Niye? Bir, ben katılıyorum. Soru aslında alan açmak için bir soru.
Mak, as,
Heh.
Maksadı, maksadı.
asıl amacı o ama amaca hizmet etmiyor.
Niye etmemiş? Kelimeler doğru seçilmemiş.
Turgay Güler'in işaret ettiği kelimeler nedeniyle.
Tamam. Kelimeler doğru seçilmedi.
Evet.
Doğru.
O kelimelerden Kemal Bey rahatsız olmuş. Tamam mı? Bir bu.
Doğru.
Birinci gördüğüm bu.
Sen, yani demek istiyor ki Kemal Bey, ya sen bana karşı olan iktidar yanlıların dilini kullanıyorsun demek istiyor.
Heh. Evet, o, o kapıya çık.
Yani öyle anlıyor onu.
Ya da dolaylı başka kapılara çıktığını ima ediyor.
Bence savaş öyle anlamıyor.
Heh. O da öyle anlamıyor nitekim ki tebessümle bitiriyor.
Yani
Ama ikinci bir mesele daha var. Orada da size katılıyorum. Ee, buna rağmen eğer alan açmak için ya da problemli bir soru olsun ya da operasyon sorusu olsun isterse.
ya da operasyon çek.
Aynen dönüp
Yani operasyon da çekiliyor olabilir,
Beşiktaşlı Yusuf
evet
bilmiyoruz.
gibi,
Yani
hiçbir şey olmamış gibi ya da Sergen gibi, bunlar ordinaryuslar, göğsünü alıp yumuşatıp ayağını indirip bilmem ne, ha, Rıdvan
Sergen gibi, Rıdvan gibi.
Sergen öyle mi yapıyordu?
gibi, tabii tabii canım, Can Bartu gibi say da say. İndirip topu nereye kadar?
Pele'ye kadar gitmeyin. Pele.
Peki gitmeyeyim. <laughs> Nereye gitmeyeyim?
Rıdvan, Rıdvan Dilmen var.
Ee, zaten bizim Türkleri saydım.
Gitse gitse Metin Oktay'a kadar gider.
Neyse. Metin Oktay da canım, bunlar efsane.
Metin Oktay'la.
Şimdi dolayısıyla e, indirip gayet güzel bir cevap verip daha tatmin edici bir cevap verip kısa kesebilirdi.
Yani şey de yapabilirdi. Yani o arkadaş eğer iyi niyetliyse e, soru soran arkadaşımız, yani gazeteci her türlü soruyu sorar, önce onu söyleyeyim de.
Bu bana şunu da gösteriyor.
Bravo.
İyi niyetliyse onun da sorusunu açmasına, düzeltmesine de bir fırsat tanımış olurdu öyle yapsaydı.
Ama bir üçüncü tespitim daha oldu. Bu akşam ya da günkü temaslardan ya bugünkü temaslardan ya da bu genel havadan Kemal Bey biraz gergin.
Hayır, soruyu karşısında geriliyor ya.
Ee, o insan psikolojisinde
Yani şöyle diyor, ben diyor K R T'deyim, bizim kanal, adama bak.
tamam ama şöyle insanlarda günlük yirmi dört on dört saatin akışında bir gerilim olmasa bazen alıp konuyu ters bile olsa yumuşatırlar. Burada direkt günlük
Doğru doğru. Ben bazen mesela çok gergin oluyorum.
hı,
En cevap verebileceğim konularda bile
Tahammülsüz davranabilir.
terslenebilir. Tabii ki.
ters cevap veriyorum. Yani hiç de hoşuma gitmeyen bir tutum.
Tabii. Canım hepimize oluyor.
Evet.
Dolayısıyla burada biraz o kokuyu da aldım ve merak ettim bugün ne ters gitti diye.
İpek Hanım, siz ne diyorsunuz?
Ee, elbette bir gazeteci istediği soruyu sorabilir, sormalı da. Ee, burada aslında biraz e, kuşku yaratan şey kanal. Mesela bizim hiç çıkamadığımız kanallar Memleket Partisi olarak e, ambargolu olduğumuz kanallar, reklam bile parasıyla reklam bile, kurultay reklamımızı bile veremediğimiz kanallar. Problem oradan kaynaklanıyor. Siz de dediniz ya kendi kanalları. Şimdi bölünmüşlük var Türkiye'de, yani senin medyan benim medyam, senin gazetecim benim gazetecim. Ee,
Zaten o gözle bakıldığı için aa ne oluyor işte e, C H P'ye, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın Tuncay Özkan var bu kanalın arkasında bildiğim kadarıyla ya. Öyle değil mi? Öyle onunla ilgili
evet.
Hmm.
Yani bir
anılıyor. Yani öyle olduğu için İnsanlar hani ne oluyor ya falan, hani burada bir şey mi yapılıyor?
Evet. Tabii bir, bir genel başkan hangi kanala çıkarsa çıksın hiçbir zaman bu benim kanalım rahatlığını yaşamaması lazım.
Öyle.
Ee, her soruya verebilecek cevabı olması lazım. Ee, hazır cevap olması lazım. Ee, tabii o da başka bir yetenek. Mesela Muharrem İnce'de o var mesela. <laughs>
O yetenekli Muharrem İnce'yi ben kendi programıma sizin vesilenizle davet edeyim o zaman.
Ma- Masum Bey,
Açık bak.
Şimdi ben burada şunu görüyorum. Bir kere Kemal Bey bu sekiz saati kendisine yakın olan bir televizyonda açıklamak istemez. Açıklamak isterse daha fazla yaygın izlenen bir kanalda, C N N'de, Fox'ta gibi.
Devir değişti Masum Bey. Artık sizin nerede söylediğinizin önemi yok.
Yani hayır hayır. Yani yani o oradaki e, ketumiyetini bozacaksa daha fazla
Anında sosyal medyada milyonlarca insana ulaşıyor.
biraz biraz bozulmuş mu peki sizce soruya?
yaygın olur. Efendim? Yok, daha dinlerken gergin. Onun için dedim acaba daha evvel ne konuştular? O önemli. Yani e, gidişattan memnuniyeti
Bunun öncesinde de e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu rahatsız edecek bir durum.
Dinlerken gergin olur. Zaten birinci cümleden e, başlıyor e, soru.
soru soruda soruyla ilgili takıldığı yok.
Daha birinci cümleden başlıyor.
Soruyla takıldığı cümleler değil. Sorunun yanıtını burada vermek istemiyor. Yani e, tabii ben öyle
Ben öyle görmedim Masum Bey, ne diyor?
Vallahi ben de öyle görmedim.
gördüm. Burada vermek istemiyor.
Bir daha dinleyelim isterseniz.
Efendim?
Bir daha dinleyelim.
Dinleyelim bakın.
E, İngiltere ziyaretiniz e, bir ara başka bir adrese gitme gibi bir durum var mı? Çünkü hep soruluyor sekiz saat işte e, yoktu e, nereye gitti diye. Bu kez şöyle bir başka adaya gitme gibi bir durum olur mu?
Ben şimdilik iyi akşamlar diyeyim.
Peki, çok
Yok yok bozuluyor. Bir, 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 bir bak e, Kemal Bey çok soğukkanlı bir insandır.
Bozulmuş, bozulmuş. Yapma Sayın Bakan.
Yani siyasetine baktığımız zaman hiçbir zaman renk vermez.
Evet.
Ee, öfkesini, ne bileyim işte sevincini böyle çok fazla belli eden bir siyasetçi değildir. Tebessümle dinlerken, dinlerken tebessümle o sekiz saat falan dendiği anda birden ciddileşiyor. Ben de Hakan Bayrakçı gibi görüntü analizi yapmaya başladım vallahi. <laughs>
Ama Kemal Bey'in hakkını yemeyelim. Yani bu soru bozulacak bir soru yani. Bozulmaması e,
Bir dakika, rahatsızlığınız olursa bozulur.
evet. Aksi olsa cevap verirsiniz değil mi?
Tabii canım, bir rahatlığın olsa döner bir cevap, rahat bir cevap verirsin ya.
Rahatınız olsun.
Yani burada soru yanıt vermemesi vermesinden daha iyidir.
Bir de şeymiş bir e, Savaş Kerimoğlu, Savaş Kerimoğlu
Öyle midir?
Açıklama yapmış.
bu e, meslektaşımızın ismi. E, Bakırköy Belediye Başkanı ne Kerimoğlu?
Bülent Kerimoğlu'nun.
Bülent Kerimoğlu'nun kardeşi
Ha.
Hı hı.
imiş aynı zamanda meslektaşımız.
Ha.
E, kendisi artık meslektaşımıza buradan şöyle bir tavsiyede bulunalım. Bir açıklama yapar.
Yani neden öyle bir soru sorduğunu izah eder. Kalsın kanalda istiyorum. Yani başına bir iş gelmesin, me, me, şeyini kaybetmesin.
Hepimiz istiyoruz. Hepimiz.
Daha evvel Halk T V'deydi zaten.
Tamam, devam etsin çalışmasına.
Ama ondan zaten ters bir soru gelmeyeceğini Kemal Bey niye düşünmedi, niye düşünemedi onu da anlamıyorum yani.
Ya işte birden artık hani o bizim kanal rahatlığı var ya, işte hanımefendi de söyledi yani o rahatlığa hiç kimse kapılmasın.
Hayır. Ee, en başta konuştuğumuz konu şu.
E, doğrusu da o.
Bu sekiz saati izah edebilse, ya ben şimdi size desem ki yayın öncesi neredeydiniz Ahmet Bey desem, siz dersiniz ki böyle soru mu olur?
Tabii tabii.
Birlikte oturuyorduk ya, çay içiyorduk ya dersiniz.
Evet, evet. Evet yani yapılabilir, ona cevap verebilir. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun o kayıp denilen sekiz saatte herhangi bir böyle FETÖ METÖ görüşme yaptığına da asla ihtimal vermiyorum.
Görüntüler çıkarsa şaşırmayın.
Ha, bilmiyorum. Yani ihtimal vermiyorum diyorum.
Ne gibi?
Ben yani benim
Öyle bir şey olsa çoktan çıkardı Turgay Bey.
Ne görüntüsü?
Sizi teyit etmek için.
ben, ben ihtimal vermiyorum.
Ben bir şey demiyorum. Görüntüler çıkarsa şaşırmayın.
Görüntü çıkarsa şaşırırım. Görüntü çıkarsa şaşırırım.
Orada gör görüşmelere ilişkin görüntü çıkarsa.
Yani <laughs> yapacak bir şey yok.
Yok, Amerika'da.
Yani.
Çıkarsa da şaşırırım diyorsunuz.
Evet, çıkarsa şaşırırım ama ihtimal vermiyorum.
Bakalım neler söyleyecek.
Şaşırmayın.
Dolayısıyla bu soruya da böyle takır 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 cevap vermesini beklerdim. Vermemesini de bir tercih gibi görüyorum.
Mesela FETÖ'den daha öte bir takım görüşmeleri olmuştur. FETÖ'den de daha öte bir takım görüşmeleri olmuş.
Ne olacak başka ya? FETÖ'den.
Mesela be- beklememiz lazım.
FETÖ'den daha da Hasan Sabbah var.
Ya, ya bu konuda Turgay Bey, siyasiler bu tür şeyleri yaparken çok dikkatli olur.
Adamın <laughs> kalesi var yani.
Yani böyle aleni o, o görüşecekse birisiyle o kişi gelir, onun kaldığı otelde kalır, ya odada görüşürler.
Ş- şöyle büyükelçi, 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 büyükelçilerle, büyükelçilerle ayda dört kez görüşmeyi
Yapmayın yani. Bakın şimdi şimdi bu işi bu işi böyle bir gazeteci gibi görmeyin siyasetçinin görüşmesini.
bir, bir bakın büyükelçilerle ayda dört kez görüşmenin bir izahı var mı?
Siyasetçi sizin şu anda düşündüğünüzü görüntü, resim, fotoğraf her şeyi düşünür.
Büyükelçilerle ayda dört kez görüşmenin bir izahı var mı?
Görüşür.
Yunan Büyükelçisiyle görüşmenin ve bu görüşmeden sonra bir tek cümle açıklama yapmamasının bir açıklama yapmaması.
Türkiye'de Türkiye'de bu bahsettiğiniz büyükelçilerin tamamıyla AK Parti ilk kurulduğunda bütün milletvekilleri ve genel başkanı görüşüyordu.
Görüşür.
O zaman e, Kanal yedi'deydik.
Görüşür.
Ahmet Bey güzel takip ederdi.
Ben de oradaydım.
Yani sen de oradaydın, takip etmeniz lazım. Görüşürdü ve niye görüşüyor demezdik. Yani no, gayet doğal.
Masum Bey çok ince bir Masum Bey çok ince bir ayrıntı var.
Büyük elçilerin, bakın büyük elçilerin işi Türkiye'de her büyük elçi, Türkiye'nin büyük elçisi öyle de resmi casustur. Unutmayın bunu. Bütün büyük elçiler, büyük elçiler resmi casustur.
Yok, siz unutmayın bunu.
Yani ülkesi adına senin ülkeni gelecek insanlarla konuşur, yorum yapar. Bakın yani böyle e, siyasiyle yanlış şey değil. Zamanında ben söylerlerdi ya işte bakın Abdullah Gül bilmem kim görüşüyor filan, bir resepsiyona gittiğimiz zaman görüyorduk. Ama doğaldır.
Çünkü siyaset Türkiye'de iktidara talipsen yalnız Türkiye yönetmeyeceksin. Dünyada da var olacaksın. Yani dünya senin kim olduğunu, nasıl olduğunu görecek. Şimdi Sayın Muharrem İnce şu anda yabancı misyonlar tarafından izlenmiyor mu? Bal gibi izleniyor.
E niye Muharrem İnce'yi ayda dört kez ziyaret etmiyorlar?
E şu anda ışık görsünler, kapısından ayrılmazlar.
Ha.
Işık gördükleri anda kapısından ayrılmazlar.
Yunanistan Büyükelçisi, soru şu.
Evet evet. O yüzde yüzdü hakikaten.
Yunanistan
Tabii tabii.
Yapmayın ya.
Büyükelçisi nasıl bir ışık gördü o zaman?
Ya yapmayın bakın, ışık görsünler kapısından ayrılmazlar.
Ben bunu sormak zorundayım. Yunanistan Büyükelçisi...
Işık gördüğünden değil. Ana muhalefet lideri ya.
E görüşürler ya.
Hayır hayır. Tamam. Ne? Peki biz Yunan bak şimdi Yunanistan'la çok gergin ilişkiler yaşıyoruz değil mi? Biz e, bu gerginlik konusunda işte Memleket Partisi'nden Sayın Muharrem İnce'den e, hakkıyla e, çıkışlar, e, tavırlar görüyoruz. Çıkıyor ve tavrını ortaya koyuyor. Bir diğeri de muhalefet partisi. Ondan bir tavır görmüyoruz.
Niye göstermek zorunda değil ki bakın.
Tam tersi.
Buradaki karıştırmayın.
Aa, Masum Bey, Masum Bey bitireyim mi?
Tabii değil. De, tabii değil. Yani bu şekilde ya yapmayın bakın.
Masum Bey bitireyim, siz konuşun. Bak sözümü kesmeyin.
Tavır göstermesi gereken yerde gösteriyor.
Masum Bey sözümü kesmeyin ve bitireyim lütfen.
Siz ne istiyorsunuz biliyor musunuz?
Ben bir şey istemiyorum.
Muhalefet iktidar gibi davransın. Hayır.
Muhale ne münasebet canım, ne iktidar gibi davranması.
Değil, değil, değil. Bakın, bakın, bakın.
Muhalefet vatansever gibi davransın.
Vatanseverdir.
Bayrağına, vatanına, bayrağına, bayrağına sahip çıksın.
Türkiye'de siyaset yapan hiçbir siyasete vatansever değilsin diyemezsiniz.
Muharrem, bak ben, bak siz, siz beni, siz beni lütfen, siz beni lütfen, siz beni lütfen iyi dinleyin.
Hepsi vatanseverdir. Hiç kimse vatana ihanet etmez. Kusura bakmayın. Hiç, yani kim olursa olsun. Ben ben ne AK Partili'nin herhangi bir siyasetçiye vatansever değilsin derim, ne de C H P'nin.
Siz beni Muharrem Bey, şey,
Zaten vatansever olmayan kim ona kendini belli ediyor.
Masum Bey, Masum Bey. Ya ben sizden daha seri ta- taramalı gibi konuşabilirim.
Onları söylemeye gerek yok. Bakın.
Beni bu şekilde konuşmaya lütfen icbar etmeyin.
Hayır ama bakın,
Ben
Hayır belki başka bir şey
bakın.
şunu söylüyorum.
söyleyecek.
Ben
Öyle.
Ama ama
söylediğim, söylediğim sevmiyor diye bir cümle kurmadım. Siz bunu kendiniz uydurdunuz.
yani niye, niye adam randevu almış vermesin mi ona?
Vatanını sevmiyor diye bir cümle kurmadım.
Kendisi mi çağırıyor?
Bunu siz uydurdunuz.
Tamam Turgay, nereye getireceksen getir dinleyelim, merak ettim ne diyorsun?
Bayrağını sevmiyor diye bir cümle kurmadım. Bunu siz uydurdunuz. Bu ülkede Gazi
Tamam.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir siyasi partinin genel başkanı Yunanistan Türkiye'ye çemkirirken
Şimdiki C H P'yi Mustafa Kemal Atatürk kurmadı. Şimdiki C H P'yi biraz evvel konuştular. Deniz Baykal kurdu. doksan ikiye kadar C H P'de Atatürk'ün kurduğu parti bana çıkartın bir kaynak. Bu konuda doksan ikide kurulup inkişaf etmeyince başladılar Atatürk'ün partisi demeye. Atatürkçülüğü öne getirdiler. İlk kurulduğunda kullandıkları doktrin Yeni Sol adı altında Deniz Baykal ve İsmail Cem rahmetlinin birlikte yazdığı kitaptır.
Neyse sonuçta o ayrıntı, Masum Bey ayrıntı o.
Tutmayınca ona dönüştüler. Yapmayın ya. Yani yani bazı
C H P'nin bir kurumsal
ben ben
şeyleri, yani
tarihi var.
gerçekten sizi ben
Mustafa Kemal şu anda
Abi başka bir şey söyleyecek.
sizi anlamakta zorluk çekiyorum.
Türkiye'deki bütün partilerin anasıdır.
Ben size başka bir şey...
Yani tek bir partiye mal etmeyin.
Tamam, Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurmadı C H P'yi, kabul etti.
Turgay Bey diyor ki Muharrem İnce tavrını, tavrını
Bu C H P'yi
Ben diyorum...
koyuyor diyor.
kurmadı.
Onu söyleyecekti.
Allah
Ben de bunu söylüyorum.
Turgay Bey siz
Aslında başka bir şey söyleyecek.
Allah
Ya bir
başka bir şey söylüyordunuz.
Allah.
dinleyelim ne diyor?
Diyordunuz ki Muharrem İnce mesela tavır koyuyor diyor.
Ben başka bir şey söylüyorum ama ama niye alınganlık gösteriyor bilmiyorum.
Ben alınganlık göstermiyorum. Ben diyorum ki randevu almış vermesin
Bir müsaade edin. Bak ben siz
O kadar
mi?
konuşurken sözünüzü hiç...
muhalefet olur Turgay, kızma.
Hayır kızmıyorum da bir müsaade
Tamam anlat sen. Anlat.
Randevu almış vermesin mi?
etsin. Hayır.
Sorunun cevabı.
Bir müsaade etsin de bir cümle kurayım Allah rızası için ya.
Yunan Büyükelçisi randevu almış, vermesin.
Vermesin. Veriyorsa da orada şeffaf olsun. Ha, soruyorum, Muharrem İnce öyle mi yapardı? Verdin randevu, derdin ki o adalar, o adalar Yunan'ın diyen, Doğu Akdeniz'de bizim ne işimiz var diyen bir C H P Yunanistan Büyükelçisiyle bir araya gelir, kapalı kapılar arkasında konuşur ve buna ilişkin de hiçbir açıklama yapmazsa burada eleştiririm, eleştiririm.
Söylemesi lazım tabii ne konuştuğunu mutlaka. Libya tezkeresi var. Libya tezkeresine hayır dediler.
Mesela Libya tezkeresine hayır dersen eleştiririm.
Onlarla bu ayrı.
Sınırımızda P Y D, P Y D,
Hayır, mavi vatan neden ayrı? Ayrı değil.
Canım Mavi Vatan'a bir sahip çıkarken şimdi sahip çıkanlar reddediyordu.
sınırımızda P Y D devlet kursun.
Bizi mahkum etmeye kalktılar.
Ama
Ben, Perinçek, Kemal Alemdaroğlu gezerken.
Amerika Birleşik Devletleri'nin projesi olan
o ayrı ama
Yapmayın ya. Ben
sınırımızda bir P Y D
tezkereye hayır dediler.
kendim yaşadım.
terör örgütü kurulmasını isteyen Amerika'nın büyükelçisini C H P kabul ederse ve C H P'li Muharrem Erkek'le e, neydi?
Denktaş'la beraber Mavi Vatan'ı konuşurken.
Ne erkekti?
Muharrem Erkek.
Hemen.
Muharrem Erkek'le çıkar, sınırımızda P Y D devlet kursun, biz bundan rahatsız olmayız derse o büyükelçilerle yapılan görüşmeye itiraz ederim.
Evet.
Senin de bir devlet adamı olarak bir devlet adamı ciddiyetini hala koruyorum diyerek bir, bu devleti seviyorum diyen bir kişi olarak buna itiraz etmeniz gerekir.
Ben de evet.
Etmiyorsanız siz bilirsiniz.
Ben, ben de diyorum ki Muharrem İnce'den de istese randevu verir.
Ya niye, niye?
D S P'den de
Ama
Nasıl verir bir
istese randevu verir.
randevu, randevu,
Bakın randevu
söylesin size.
hayır.
istemiyor ki.
Hanımefendi, hanımefendi nasıl vereceğini bir söylesin.
Burada
Ama efendim bakın, bakın
ben,
Hanımefendi nasıl randevu
randevu isterse
bizim,
vereceğini size bir söylesin.
verir.
siz söz vereceksiniz.
Müsaade edin de söylesin.
Tamam.
Randevu isterse verir,
Buyurun.
Şimdi,
istememiş ki.
Söylesin.
Muharrem Erkek.
Bir İpek Hanım'ı dinleyelim.
ah, tamam, teşekkür ederim. Şimdi bizim,
Bu arada Kılıçdaroğlu'na soru soran e, gazeteci arkadaşımız Kerimoğlu'nun sorusu Manadası'nı soruyormuş. Öyle olduğu söyleniyormuş. Bir
Tabii dedim. Alan yaratma sorusu sordu ama
Ama işte
evet.
anlaşılmadı.
yanlış sordu.
şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle bizim e, dış,
Bir izleyicimiz göndermiş. İlettim efendim görüşünüzü.
Tabii tabii. Tahmin ettim. İnanın tahmin.
Evet.
Bu alan yaratma sorusu.
Yani ben de sorunun kötü niyetle olmadığını tahmin ettim.
Evet.
Onun için
Evet, evet. Ben de ben
Hepimiz aynı
soyadını sordum.
de öyle düşünüyorum.
kanaatteydik ama soru da...
şimdi bizim, bizim bu konuda politikamız çok net.
So, so,
Biz diyoruz ki dış politika meselesi önemlidir. İç politika malzemesi asla yapılamaz. Yunanistan konusunda tavrımız net. Biz diyoruz ki C H P belediye, C H P'li belediye başkanı İzmir'de yanlış bir şey yaptı diyoruz. Biz Yunanistan konusunda netiz. Biz Amerika Birleşik Devletleri konusunda netiz. Biz Suriye konusunda netiz. Tezkereler konusunda netiz. E, o yüzden isteyenle istediğini görüşürüz. Bu ayrı bir şey. Ama e, bir duruş olduğu için devlet politikasını bazı noktalarda destekliyoruz, bazılarını eleştiriyoruz. Mesela mülteci meselesini, sığınmacı meselesini eleştiriyoruz.
Eyvallah.
Ama diyoruz ki tezkerelere evet, evet orada Türk askeri olmalı. Oradan P K K girişini engellemeli diyoruz.
Tezkereye hayır e, dedikten sonra o büyükelçiyle de görüşürsen ya da görüştükten sonra hayır dersen
Görüştüğümüz zaman açık ve net.
Açık ve net, şeffaf olduğumuz için görüşme sonuçlarını da elbette ki halkla e, paylaşacağız. O anlamda isteyen de tabii ki görüşülür ama ne konuştuğun önemli, içeride ne konuştuğun önemli. E, gidip e, C H P'li dediğim gibi belediye başkanı Yunanistan eleştirisi yapmazsa, e, ondan sonra Sayın Ünal Çeviköz'ün açıklamalarını biliyoruz. İşte haddini aştı diyor
Skandal.
Ya ben, ben, bence bence şöyle, yani toparlayalım bu konuyu.
Türkiye'de mesela.
Ya sonuçta Masum Bey şurada haklı. Yani randevu isteyen her büyükelçiye randevu verilir. Turgay Bey de şurada haklı. Ya tamam görüştün, görüştükten sonra bu iki ülke arasında müthiş gerilimler var. Sen daha milli bir duruş sergileyen bir açıklama yaparsın, olur biter. Ya bu
Evet, evet. Ben
Yunanistan
işin şeyi bu.
sana katılıyorum.
Yani
Yunanistan konusundaki politikaları nedir mesela?
Üç aşağı beş yukarı aynı şey.
evet onu söylersin.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki politikalarını biliyoruz. Atatürk dönemindeki politikalarını biliyoruz.
Tabii tabii yani bence bunu,
İsmet Paşa dönemindekileri biliyoruz. Bülent Ecevit dönemindekileri biliyoruz. Şimdiki politikası nedir?
ben bunu daha fazla hani uzatmanın alemi yok. Çünkü her, her randevu isteyen büyükelçiye bir parti liderinin randevu vermesinden daha doğal bir şey olamaz.
Tabii canım. Bu doğaldır.
Ama Yunanistan Büyükelçisi'ne randevu veriyorsan bu kadar krizli bir ortamda bir şey söyle ya.
Bir demeç ver sonra. Evet, evet.
Adam Türkiye ile ilgili bugün Mevlüt Çavuşoğlu açıkladı.
İlettik de mesela.
Hmm.
Son bir yıl içinde diyor Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias denilen kişi Dendias denilen kişi bin seksen tweet atmış Türkiye aleyhinde bir yıl içinde. Adamın işi gücü Türkiye aleyhinde tweet atmak. Yani bu Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsa da bunu yapacak. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsa da bunu yapacak.
Ne olsa aynı şey yapacak.
Yani e, sanmayın ki Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olunca Yunanistanlar bütün tezlerinden vazgeçecekler, adalardaki silahlarını alacaklar.
Hayır, Türkiye tezlerinden vazgeçerse, Kemal Bey tezlerinden vazgeçerse bin seksen değil bir tweet bile atmaz.
Bu arada pardon, ben bu konuda hiçbir şey söylemedim.
Etmez canım.
Bir tek cümle söyleyeceğim. Bu görüşmeden sonra Kemal Bey deseydi ki, efendim Ege konusunda ve adalar konusunda bizim haklarımız var. Bunları kendisine söyledim. Bir cümle söylese kimse bu ikinci spekülasyonları...
Bitti. Bitti. Her gün görüşsün.
Tabii tabii ben de aynı şeyi söylüyorum. Yani ya bu bir şey biçimi.
Ne demek ya muhalefet partisi söylemek zorunda değil, iktidar partisi değil. Ya muhalefet partisi böyle şey mi olur?
Hayır, söylemek zorunda olur mu?
Biz açık açık söylüyoruz
Türkiye'nin tezini
Masum Bey'in
mesela.
görüşme de böyle gerçekleşmiş.
Kusura bakmayın. Bakın görüşürken, görüşürken dinliyor.
bunun iktidar muhalefetle alakası yok.
Adam onu ziyaret. Kendisi mi davet etmiş? Yapmayın ya. Kendisi mi davet etmiş? Yani biraz ha ikinci Ahmet Bey'in dediği doğru.
Ne fark eder?
Yani bir açıklama yapmaması yanlış. O ayrı bir hikaye. Ta, tabii.
Yazılı da olsa bir şey söylersin yani.
Ama görüşmesi normal.
Yani görüşmesi normal.
Şu fotoğrafa bakın, hangisi?
Nitekim tek başına değil bakın.
Yok, görüşmesi normal canım. Onu tamam, onu
Genel sekreteri var.
Kim aksini söylüyor?
Parti sözcüsü var.
tamam onu Turgay da söyledi.
Yani yani burada böyle fırsat bilip bir parti siyaset yapan bir kişiyi vatanseverlik dışında nitelemek doğru değil. Ben onu kim olursa olsun.
Bakın, bakın siz, siz,
Ben bunu ne Cumhurbaşkanı,
Ama Sayın Bakan bu spekülasyon yapılır.
ben dedim ki her vatan, evet her
Her
Ama bir açıklama
vatansever,
türlü görüşme yapılır Onur.
olsa daha tatmin edici olur.
yani aynı büyükelçi dışişlerine sürekli gidip geliyor.
Ahmet Bey, ben, bana şu, şu bir cümle açıklamayı yapmayı müsaade eder misiniz?
Lütfen.
Ee, Masum Bey sözümü kesmesin lütfen, rica ediyorum. Hassaten rica ediyorum. Bu önemli bir cümle. Ben Kemal Bey'in bu konularda bir şey söylemesi gerektiğini dile getirirken Masum Bey dedi ki, ya o muhalefet partisi iktidar değil, söylemek zorunda değil dedi. Ben de dedim ki her vatanseverin, bayrağını seven, ülkesini sevenin bunu söylemesi lazım. Şimdi Masum, geri alıp sarıp izleyebilirsiniz. Bin defa da izleyebilirsiniz. Söylediğim cümle bu. Masum Bey buradan şunu çıkarıyor. Siz Kemal Bey'e vatan haini dediniz. Yok şunu de. Ben böyle bir cümle kurmadım.
Çok teşekkür ederiz. Bu izahınızı yeterli buluyoruz.
Demedikten sonra problem değil.
Tamam, mesele yok. Güzel.
Demedim zaten yani.
Gayet güzel açıkladınız. Ee, teşekkürler.